Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Ümidi vs Emcan El Pesikomuzun 20. haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin 19 haftadır lider olamayan Ezikcan.
Hoş buldum. Dolar 10 iken şampiyon olan sonuncu.
Gençler 20
Dolar 10 iken Sterling 15, dolar 10, Euro 11 iken şampiyon olan abim.
Boom dedik. Puan durumu geldi. Görmüş olduğunuz gibi 19. haftada 97'ye 89 puan farkını 8'e çıkarıyoruz. Ne oldu lan armut gücü?
Ha.
8 puan fark yediniz.
Abicim.
O zaman alalım mı? Bir 8'de kapanır. Hadi Fatih Terim.
8'de kapanır. 8 Fatih Terim'i burada bu sözü ben Fatih Terim'den önce buldum. 8'de kapanır, 18'de kapanır.
Tamam. Gençler puan farkını 8'e çıkarttık. Herhalde bir 48 maçtır evimizde kaybetmiyoruz. 20 hafta 19 hafta ligde geride kaldı ve 19 haftanın 18 haftasında liderdik. Kardeşim kaç like bekliyoruz?
Ya bizden bir 100 bin, sizden de bir 2000 gelse yeter ha.
Gençler 100 bin like'ı yardırın. 3 milyon ümidi şaplak ailesi olarak bebeleri bir ezelim. Boom dedik. Kadromuz geldi. Görmüş olduğunuz gibi Emrecan Ice.
Kadroya bak da gör, kadro gör.
Emrecan Ice'ı Vieira'mızı sildi. Çok büyük bedel ödeyecek. O Vieira'nın acısını çok pis çıkaracağız.
Psikolojik tuttu ya.
Bugün gençler
Biz Vieira'yı Sanchez için ödedik zaten. Bedelini ödedin sen ve o Vieira'nın kapandı.
Gençler Emrecan'a tatile özel düello yapalım dedim. Ben düelloyu sadece bombacılara karşı yaparım dedi. Ben de tamam dedim.
Onu ben sileceğim.
Zaten Emrecan'a darmadağın edeceğim. Bugün kaybeden baklı bombacı sonunu siliyor.
Gel.
Oy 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 oy. Sen bombacıları silince iyice hiçbir daha kazanamayacaksın.
Gel. Sen silince ne olacak? Sen gol atamayacaksın.
Ne? Chiesa mi oynat?
Sen gol atam. Ben hep Chiesa oynatıyorum zaten.
Kardeşim Chiesa oynatıyorsun ama kaybetsen de sileceksin.
Ben zaten kaybedersem Salah'ı silerim söz.
Hayır, sonu sileceksin.
Tamam sonu silerim Allah Allah. Ben Chiesa'yı daha çok seviyorum.
Tamam sen bilirsin. Gençler Emrecan kaybederse 101 sonu siliyor. Ben kaybedersem 101 sonu siliyorum. Emrecan takımı Chiesa çöp, Vinicius Junior çöp, Salah, Messi, Beckham, Şabanosu çöp, Davies, Maldini, Beckenbauer, Kimmich çöp, Ter Stegen çöp. Haydi bakalım.
Ben de sana aynı analiz yapayım mı? Ben de sana aynı analiz yapacağım.
Tamam yap.
Gel. Yemin ederim doğru söyleyeceğim.
Yap.
Son çöp.
Tamam.
Ronaldo Kur'an çarpsın çöp. Salah çöp.
Ne?
Messi var. Beckham bizim oyuncumuz. Declan Rice çöpün çöp bidonu.
Ne?
Çöp bidonu oradaki. Petr Cech benziyor zaten. Ferdi zaten siktirsin gitsin.
<laughs> Ya sen analiz analiz yapma lan bebe, haydi bakalım maçı.
Bok gibi kadro. Bok gibi kadro.
Ve gençler şampiyonların mekanı, rekorların mekanı, kralların mekanı, şaplak yuvamızdayız. Ümidi ailesi sırtımız ağzına kadar mükemmel bir atmosfer var. Gençler yorumlara herkes Cumhuriyetimizin 100. yılındaki son kupa Şaplak City'nin yazsın.
Lan.
Haydi bakalım.
Bir dakika bir tane dur dur.
Umurumda bile değilsin artık. Düdük çaldı mı bitmiştir.
Ya, oh işte Allah Allah öyle kastırır.
Ronaldo bıraktı. Salah, Messi, David Beckham.
Ver şu topu ya.
David Beckham!
Alfonso.
3000 liralık David Beckham.
Bizde bendeki 4000 lira bir de mücadele ruhu var çünkü bendekinde.
Nasıl 4000 lira lan? Benim 3000 lira bastım. Sen 9. toptan çıkartmışsın ezik.
Tamam benimki 90 liralık işte pardon.
Şimdi gençler pasımızı verdik. Ronaldo o da bıraktı. Messi o da bıraktı. Şimdi şu plaseyi A.
Ama oyunu niye kastırıyorsun?
Ya artık sen yine PlayStation'ın kaç saattir açık senin?
28 saat daha bir şey yok.
İşte Messi bıraktı.
Tamam 28 saat çok mu?
Bombacı.
28 saat çok mu abim?
Gençler bunun PlayStation'ı 24 saat açık. Oradan film falan izliyor. Oradan internete donuyor. Ver lan şu topu.
Arkadaşlar televizyonumuz yok, PlayStation'dan izliyoruz, ne yapalım?
Ruben Dias bıraktık. David Beckham verdi pasını şimdi Ankara Messi. Ankara Messi'den Muhammed Salahito. Muhammed Salahito'nun pası geçmedi. Ver hemen o topu. Hemen ver abine.
Davies. Davies verdi Chiesa. Chiesa. Hocam öküz gibi Messi ya.
Ya Chiesa senin hayatında topa mı vurdun ya? Şimdi son.
Ya ver lan şu topu.
Ver kaç dedik. David Beckham. David Beckham. David Beckham.
Babası var orada.
Oo!
Beckham sadece bizde oynar abim. Beckham.
Declan Rice. David Beckham.
Hocam.
David Beckham topu çık.
O hareketi Beckham'a yapamazsın abi.
Ya bak oğlum.
O hareketi Beckham'a yapamazsın.
Diaz. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi. Verdi pasını. Salahito. O da şimdi oynadı. Messi. Tekrar Salahito'ya. Salahito çekti. Döndü. Vurdu ve gol. Ya!
Kaleyi bulacak mısın sen artık?
Bugün bir şanssızlık var üstümde. Sen bir önce bir şut çek ya bir.
Sen kaleyi bulacak. Atma, sayılmaz, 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 sayılmaz.
Hemen alırım.
İşte sen böylesin.
Hemen alırım, golümü atarım.
Sen böylesin.
Oğlum son var işin ucunda.
Yazıklar olsun. Ya abi kastırma şunu ya.
Senden oğlum ya. PlayStation'ı kapatıp açmadın işte yine. Unuttuk.
Vallahi açtım. Daha dün kapattım.
Ronaldo!
Daha dün elektrikler gitti abi.
<laughs> Kardeşim salak ya. 24 saattir açık mı o PlayStation ya?
18 ver abartma.
O zaman gençler 6 pas. Nerede Ronaldo? Abim. Şuraya gönderiyorsun. Evet.
Ya bak.
Ronaldo indirdi ve gol. Vur abim. Lan! Ya nereden kimse yok orada ya?
Ne oluyor ya? Bir dakika.
David Beckham. Oha bak Beckham'a böyle bir hareket yapamazsın sen oğlum. O adam 3000 lira, bu takımın en pahalı oyuncusu lan. Ruben Dias. Verdi pasını şimdi. Ankaralı. Döndü Ankaralı. Çıktı yola Ankaralı. O bir Ankaralı.
Tabii.
Ankara, Ankara, Ankara.
Ya.
Messi. Gençler. Kastırarak gelmiş internetini. Elim ayağım titriyor ya.
Bak.
Böyle olduğu zaman ben oynayamıyorum akıcı ya.
Ben sanki oynayabiliyorum ya.
Sen zaten oynayamıyordun işte, sorun o.
Ve gençler ikinci yarıya geçiyoruz. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. La nasıl git?
Faul hocam.
Ağzını burnunu kırarım o adamın ha. Beko. David Beko. David Beko hocam. Bak kastıra kastıra. Salah ver.
Al.
Oy!
Vini vur oğlum. Tamam.
Hayatı beleş.
Ya ağlayacaksan Kur'an çarpsın oynamam artık ya.
O ne yapıyor la?
Samba.
Hareketlere tipe bak.
Samba babacım samba, bilmezsin sen böyle şeyleri.
Tipini sıfatını senin.
Samba samba samba. Haritanızda, hareketlerinizde,
Armudun tipine bak la.
stadyumunuzda samba yaparız. Yamaguchi FC ile. Muhammed Salah'tan mükemmel bir direk.
Böyle bir beleşi var mı ya?
Lan 90 direğine çarpıyor. Beleş diyorsun. %100 mükemmel gol. Yarım gole yaz başta.
Hadi beyler. Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Al o zaman sana karşılığı.
Al al aldım.
Ya kastırma ya.
Kastırmasam da çok kötü vurdun. Ne alakası var?
Kastırdığın için vuramadım.
Sanki ben kastırdım ayrıca.
Son. Verdi pasını. Ankara Messi. Ankara Messi de bıraktı şimdi.
Of.
Hocam offside yok.
Sayılmaz. Kaleci geldi.
Michael Owen. Ah!
Çok kötü. Çok kötüsün. Allah çarpsın çok kötüsün.
Nasıl çıkarabiliyor? Nasıl çıkarabiliyor oradan çizgiden ya?
Yemin. Lan kapattığı köşeye atarsan nasıl çıkarmasın?
Sola çekmesem var ya.
Kötüsün.
Sola çekmesem penaltı ve kırmızı kart.
İşte futbol bilgin olmadığı için bunları atamıyorsun.
Ya sen bir kes artık ya. Muhatabım değilsin ya. Son indir.
Hadi Davis. O cüce nereye indirir? Aferin Vini.
Ferdi Kadıoğlu dokundu. Declan Rice!
Saçmalığa bak anasını ya.
Vieira'nın veliahtı! Vieira'nın veliahtı! Genç Vieira Declan Rice atıyor. Fırtınanın içinden geçiyor. Vieira'yı silerseniz ben varım lan burada diyor Declan Rice.
Golü izletmem lan, izletmem. Niye bu kadar seviniyorsun?
İzleteceksin. Declan Rice. Vieira'nın veliahtı.
İzletmiyorum. Topun ağlara gidişini izletirsem İzle.
Bakıyoruz. Bakın gençler. Declan Rice.
İzletmedim lan. Ne oldu?
Vieira'nın veliahtı geliyor. Ver lan şu topu. Michael Owen bıraktı. Kaçtı. Michael. Bu korku sana yeter.
Ne oldu? Gol mü oldu? Yo, umurumda bile olmadı.
Bu korku sana yeter. Michael onu atıp şunu bir susturacak abim ama ya.
Umurumda bile olmadı. Umurumda.
Musiala.
Kastırıyorsun ya.
Musiala.
Kastırma ya.
Musiala. Musiala geliyor.
Kas.
Musiala. Verdi pasını şimdi Salahito. Salahito da topu çeker.
Davis çok güzel. Bu kastırma bir challenge mi? Ben anlamadım ya.
Sen kastırıyorsun oğlum.
Sen 3 puanı vermen lazım.
Challenge oyunun özelliklerinde var bu bence herhalde.
Şimdi bıraktık.
Oyunun özelliklerinde var.
Michael Owen çekti. Michael Owen! <laughs> El ayağı titredi.
Ne oldu? <laughs> Ya.
Aa, kamerayı kapatırdın o gol olsa var ya.
Yo, ben kamerayı kapatmıyorum ki artık, elektrikler gidiyordu.
Ya oğlum bugün niye atamıyorsun abim ya? Oğlum bugün ne oldu ya?
Hadi beyler son dakika hadi lan.
Ruben Dias. Michael. Salahito. Tekrar bıraktı. Hocam orada bir şeyler oluyor.
Senin o kafanı.
Hocam kırmızı.
Hakem.
O zaman David Beckham. Buradan atarsan
Sen buradan Allah çarpsın Beckham'ı silip kanal fotoğrafımda Beckham yapıyorum.
yeni kapışma rekoru geliyor. Orta sahadan David Beckham.
Evet bu rekor olur.
Nasıl üstüne gidiyor ya?
Güzel isabet. Tam pas attın herhalde kalecime değil mi?
Nasıl? Aha. Bizde o. Michael Owen!
Kaleci önde bak, yapma şöyle beleş beleş şeyler ya.
Oh! Ya artık bana da beleş diyor ya. Vole vurduk. İndirin beyler.
Çok güzel pas Vini.
Ya kalk lan!
Kırmızı. Kırmızı.
Mahalle çocuğu.
%100 kırmızı. %100 gole kırmızı.
Kırmızı verirse kapatırım ki zaten kastırdın.
%100 hakem kafanı senin o çocuğu.
Sarı bir adam olun.
O çocuğu.
Adam olun lan bebeler.
Hakemin ben ta...
Tam Beckham'lık bir yer biliyor musun?
Sen olsan atamazsın. Bana gelince Beckham'lık değil mi?
<laughs> Gençler David Beckham atarsa harbi fırtına ya geri dönmüş olur.
Olacak mı? Efsanesi olacak mı?
Atamayacak ki.
Oradan herkese selamlar David Beckham.
Ayı olayı. Bu sefer niye veremedi Faso'yla?
Mal çünkü amına koyayım.
Bilmiyorsun ki vurmasını. Kesin basmadan R2'ye döndürmedi topu. Michael. İndir Michael. Şimdi ayağa koyduk. Hocam.
Öyle ayak koyarsan böyle alırlar topu derken.
Kırarım bacaklarını senin.
Aha!
Hocam ne oluyor?
Kale dik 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 dik. Kale şimdi dik hadi. Hadi dik abim. Hadi dik.
Şurayı gördüm.
Aferin. Aferin sana.
Ferdi Kadıoğlu. Oğlum işin içinde son var. Beleşe mi attıracağız sana? Hocam bitirsene.
Hocam bitirirsen.
Hocam bitir la. Oh. Oh.
Kırmızı. Tamam, çok iyi.
Ya hocam ya. Ya hocam kasma için oynayamıyoruz ya.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok kırmızısı çok iyi. Uzatmalara gidiyorsak da böyle gidelim hocam. Çıkar o kartı.
Yo vermedi. Sakin ol diyor Maldini, tamam güzel. Vermedi.
Ya bir de Kaka'ya Maldini rolü Maldini. Kaka'ya bir de dokunuyor bir şeyin var mı diye amına.
Oha. Oha. Ay, manyak bir nokta bu arada. Gençler 90+4 atarsa Beckham'ın efsane olduğunu kabul ediyorum, fırtına efsanesi. Vay ayı olayı vay. Lan 90+5 hakem ben var ya. Ben bu maçı kabul etmiyorum oğlum.
Ha, el kol hareketlerine bak, el kol hareketlerine. Ben bu maçı kabul etmiyorum. Kastıra kastıra ben orada kaymazdım.
Sus lan! Sus abi, sus sus. Golü izle, sus.
Savunamadım ki.
Sus abi, sus. Sus.
Gençler kastırdığı için defans yapamadım ki ya.
Sus da gol. Kaymayacaksın %100 gol öyle. David Beckham! David Beckham! Beckham! Beckham!
Sanki bana 50 metreden attı.
Lan kabul de ettin, sus.
20 Messi'nin her yerden attığı yer.
Tamam hadi sen bir üç sil, hadi senin Beckham'ını siliyoruz hadi.
Ya
Aa Salah son gitti. Beckham sildi sonu.
bombacı olamaz ya.
Sonu Beckham sildi. Sonu Beckham sildi. Sonu Beckham sildi. Ne oldu?
Hocam bitirme.
Ne oldu?
Ya hakem ben var ya.
Ne oldu? Kimle oynadığının farkına var.
90 artı al, hak ettiysen.
Kimle oynadığının farkına var. Karşında lider var. Karşında eski şampiyon, son şampiyon var.
Karşında 8 puan.
Kimle oynadığının farkına var. Sil şu sonu şimdi. Hemen sil.
Evet, Ümidi'nin stadında 20 maç sonra kazanınca benim haller.
Hadi. Hemen sil. Hemen sil şu sonu.
Allah'ım şuna bak. Şuraya bak lan.
Hemen sil. Tamam ben garanti gol attım. Ben senin gibi uzaktan vurmadım.
Gençler %54 topla oynamışız.
Sil. Sil lan sonu. Sil lan sonu.
100... <laughs> Oğlum tamam sileceğim.
Sil lan sonu sil. Sonu sil. Sonu sil.
Sileceğim. Sileceğim.
Sonu sil, ondan sonra konuş.
Tam sileceğim, dur.
Sil. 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 İlk sil.
Gençler %54 topla oynamışız. 19 şutumuz var.
Sil abi.
13 kaleyi bulan şutumuz var.
Silmeni istiyorum. Ben sonun şu an silinmesini istiyorum. Şu an grevdeyiz.
Oradan sonra gençler daha
Şu an son silinecek. Susmuyoruz.
Michael Owen'ın direği var.
Susmuyoruz.
Emrecan'ın attığı bir tane direkten gelen beleş gol.
Susmuyoruz.
Bir de 90+5'te bitirmesi gerekiyordu maçı.
Tamam, kendini avutmaya, kendini avut. Kendini avutmaya devam et sen, sonu sil hadi.
Ya kes sesini, siz kimsiniz, biz sizi avutacağız be, siz kimsiniz, ben ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
Hadi. Hadi sil lan sonu. Sil lan sonu. Sil lan sonu, sil sonu sil. Salağa da geleceksin. Sil.
Gençler işte ayda yılda kazanınca böyle mutlu oluyor.
Oh be.
Emrecan yemin ettin bu arada. Bunun rövanşını yapacağız senin kanalda.
Tamam. Ama sen son salağını da sileceksin.
Kaybeden bombacı Salah'ı siler.
Senin yok değil mi başka sonda salah?
Yok oğlum, hani başka var mı?
Tamam. O salağı sileceğim.
Ulan ben senin kanalında bunun intikamını var ya, senin bu Ultimate Prime Diamond'ı açtıracaksın.
Sil lan sonu. Lan sonu sil. Çabuk sonu sil.
Gidiyorum şu an silmeye.
Çabuk. Çabuk sil. Çabuk.
Gençler Ultimate Prime Diamond'ı açtırdı bana. Görüşeceğiz lan seninle. O senin videonda Salah'ını silmezsem.
İstediğin kadar görüşelim. Kimle oynadığının da farkına varmış olursun sen bir dahaki videoya kadar.
Nerede bombacı son? Bana bir tanesi yeter oğlum.
<laughs> Tabii canım tabii.
Bombacı Salah'ı gençler ölene kadar bir daha koymam.
Arkadaşlar yorumlara çıldırma Zibabo yazarsanız Zibabo yorumlarınızı beğeniyor.
Evet, bombacı Salah. Aha kilitli diyor. Bırak. Emrecan oyun kilitlemiş bu adamı.
Siliyorsun. Umurumda değil, siliyorsun.
Kilidini aç dedim gençler.
Bir yeni hesap açarız olmadı.
Bombacı son serbest bırak diyoruz. Ben seni bombacılarımla oynamadan altı attım sana.
Bay bay.
Sen ne konuşuyorsun?
Sen bombacısız. Sen son 2 aydır bombacısız gol mü atabiliyorsun?
O zaman gençler Santoslu Züppe Neymar geri dönecek 11'e.
Son 2 aydır bombacısız golün yok la.
Emrecan düşünsün. Buraya koydum ilkleri izleyin.
Aa, daha çok kötü.
Buraya tıkla.
Çok kötü.
Bu hafta çok kızıştı. Bu hafta çok kötü şeyler yazanacak gençler. Sizleri çok güzel maçlar bekliyor. Bekleyin. Emrecan'ın ve benim kanalımda. Buraya koydum ilkleri izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Herkes yorumlara beleşcan yazsın. Kendinize iyi bakın.
Herkes yorumlara King Can yazsın.
Görüşürüz men.
King Can.